Ahire terki diyar ettim vefasız yar, benim ile gelecektin hani ya. Günden güne artar yine kederim, gözyaşımı silecektin hani ya. Hani ya yar, hani ya, hani ya, hani ya dost, hani ya, hani ya. Çok zamandır ayrı kaldım elimle, gurbet derdi değil midir beni kül eden zalim? Selamı sabahı kestin aniden, yollarımdan ölecektin hani ya, hani ya dost, hani ya, hani ya, hani ya yar, hani ya, hani ya. Sen beni gurbete ittin sonunda, evvelimde ahırımda önümde felek. Müşkül zamanında kötü günümde ellerimden tutacaktın hani ya, hani ya dost, hani ya, hani ya yar, hani ya, hani ya.